Çekiyor. Umarım gizli kamera vardır.
Aa, ses girmiyor kimse.
Olamaz, yayıncı mısın?
Hadi ben abi o Hayır değilim oğlum, ben seni tanıyorum lan.
Yayıncıysan bak beni paylaşma, yoksa seni Ticaret Bakanlığı'na şikayet ederim.
Tamam tamam, biliyorum. Ben seni tanıyorum. Sen canlı mısın bu arada ya?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben sana nasıl olduğunu sormadım ki. Sen gerçek misin? Canlı mısın şu an?
Ben de iyiyim, oturuyorum ama çok sıcaktı bugün ama şu an iyiyim. Teşekkürler.
Sen gerçek misin diyorum. Alo, duyuyor musun beni?
Ben yirmi beş yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
Oğlum, sen gerçek değilsin lan.
Hmm, evet, teşekkür ederim. Çok naziksin. Yani istersen şöyle yapalım. Ben aşağıya I B A N'ımı atayım. Sen I B A N'ıma bir on bin T L at. Sonrasında özel konuşabiliriz WhatsApp'tan. Ne dersin?
Ne diyorsun amına koyayım sen ya?
Olabilir, sıkıntı yok. Belki sana şov yaparım.
Ne şov yapacağım bana dostum?
Hmm, çok kibarsın.
Yarram otomatik video koymuş ya. Oğlum sen kimsin lan? Göt.
Gerçekten çok naziksin. Teşekkür ederim. Beni utandırıyorsun.
Oğlum ne naziklik kibarlık yaptım la sana.
Hmm. Beni daha mı yakından görmek istiyorsun?
Yo. Görmek istemiyorum seni.
Çok istediğini biliyorum ama tamam. Biraz daha konuşalım sonrasında. Sen benim dediğimi yap yeter. Aşağıya I B A N atacağım. O I B A N'a sadece on bin T L'cik atsan yeterli.
Ne, ne anlatıyorsun oğlum sen?
Hmm. Saçlarımı beğendin mi? Orijinal.
Yo, beğenmedim. Yok, beğenmedim. Orijinal bana ne?
Ben de seni çok beğendim.
Amına koyayım, ben seni beğenmedim diyorum. Sen beni niye beğeniyorsun dostum?
<laughs> Ya utanıyorum.
Oğlum bu gerçek mi la? Gerçek misin la sen?
Çok utandırıyorsun beni. Keşke keşke şu an burada olsaydın.
Burada orada olsaydın ne olacaktı amına koyayım?
Bak I B A N'ımı sen gereken miktarı at. Sonrasında buluşabiliriz belki. Seninle baş başa bir gece.
Ya senin seninle niye buluşmak isteyeyim amına koyayım ben ya? İyi misin?
Ya
Ne ya? Bu amına koyayım, bu tavırlar ne la? Ben bunu döverim amına koyayım.
çok sevimlisin gerçekten.
Kim, ben mi? Nerem sevimli amına koyayım? Alo. Dünyadan sana amına koyayım. Senin adın neydi ya? Gerçek adın neydi bunun ya? Senin gerçek adın neydi ya?